Tamam yapma artık abicim.
Doğru söylüyor abi, abartma.
Oğlum siz inanmıyorsunuz da ben hakikaten çok kötüyüm.
Ya saçmalama be abi. Sen de başımıza aşık kesildin ha.
Ya abi aşk değil de bu. Ya daha farklı bir şey. Tarif de edemiyorum. Sanki böyle içimde tuhaf bir şeyler var. Ya zaten ne aşkı oğlum. Kızın sevgilisi var. Bizi görmez ki.
Ha, yoksa bu yüzden mi aşkın gözü kör diyorlar?
Zeynep'i Facebook'tan eklemişsin.
Hangi Zeynep?
Kaç tane Zeynep var Burak Allah aşkına? Biz kimin için kavga ediyoruz devamlı?
Çocukluk arkadaşım olan.
Ha, çocukluk arkadaşın, sözde çocukluk arkadaşın.
Ne var bunda? Ne yapmış yine?
Ya Burak Allah aşkına sana attığım mesajları ben gördüm. Hala çocukluk arkadaşım diye iddia ediyorsun. Nasıl çocukluk arkadaşı bu?
Ne haber? Nasılsın? Yani mesajı ne var? Ne abartıyorsun?
Nasıl ne haber nasılsın Burak ya? Kaç defa kavga ettik Allah aşkına ne olur bir kere de benim istediğimi yap.
Ya oğlum bakmayın ya, siz adamı rezil edersiniz ha.
Bakma oğlum ya.
Bir ilişki yaşıyorsak bana karşı bir sorumluluğun var. Bunu yerine getirmeni bekliyorum sadece senden.
Ya benim arkadaşım olmayacak mı hiç?
Nasıl arkadaş? Ya tabii ki de milyonlarca arkadaşı olabilir ama bana
Bıktım artık bu kıskançlığından, bıktım.
İyi günler.
Ne oluyor lan?
Ya bu kız aşık bu çocuğa ya. Gitti çocuğun peşinden abi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.